Evet arkadaşlar, bugün uzun bir aradan sonra L O L açacağız. Burada Lis ya da Pets'imiz var, ne çıkarsa. Bu da aynı şeyden çıktığı için yanına getirmek istedim. Burada ne olur ne olmaz suyumuz var ya Pets çıkarsa diye. O zaman açmaya başlayalım. Evet.
Nasıl, heyecanlı mısın Ayçin?
Evet.
Bayağı uzun bir ara verdik değil mi?
Çok.
Çok değil be.
Neden? Çünkü virüs var.
Virüs var, evet.
Yoksa Amerika'dan geliyordu bir sürü. <laughs>
Buradan da alıyorduk.
Evet. Açtık. Ay çok güzel açıldı aslında. Çok şöyle şöyle koyalım. Açalım şunu. Ah.
Aşağıya düşürme de.
İlk şeyimiz çıktı. Bakın şöyle.
Aşağı indir, aşağı indir.
Şöyle.
Tamam, biraz uzakta durabilirsin.
Şurada da bir şey yazıyor.
Ekran yakın.
Neymiş? Having a movie night diyor. Ne demek?
Ne?
Having a movie night diyor.
Having a movie night. Televizyon gecesi.
Hmm.
Hı hı. O kağıtlar uçabilir.
Bakalım nasıl?
İstiyorsan onları tamam ıslatma da.
Şunun altına koyayım ben.
Evet.
Evet, şurada dursun da. Ondan sonra şöyle.
Martılar da sana eşlik ediyor bugün.
Bağırmayın. <laughs> Evet, şimdi bu kat, ilk katmanı açtık. Bu iki katmanlı bir şey, evet.
Hı hı.
Ay, düşüyordu. Ne bağırıyor ya bunlar? Uuu, çok güzel açıldı. Şimdi ikinci katmanı da açtık. Evet, bu bir şey çıkar diye düşündüm ama çıkmadı. Evet, şimdi açıyoruz.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Düşmesin diye, düşer diye korkuyorum. Aa, çıkmıyor.
Şöyle yuvarlayarak çıkartmaya çalış.
Heh, açtım. Şuraya koyalım. Evet, burada şeyleri çıktı. Ler. Ha, burada şey var. Durma yeri var. Evet, bu beklesin burada şimdi.
Suyun önüne doğru koyarsan daha rahat görür arkadaşlar. E, Şeyi de kapatma küç- öbür küçüğü.
Ha, dur şöyle koyalım.
Hı. Tamam o tamam.
Bu kalsın burada, ona gerek yok. Evet, şimdi burada çantası var.
Kırısı. Peki.
Ha, burada içinde durması için stand var. Galiba pet çıkacak bu.
Tamam.
Aa evet, pet çıkacak.
Hmm.
Çünkü bebeklerde ben bakmıştım, incelemiştim.
Hı hı.
Ayakta durma yeri var bebeklerde.
Hmm.
Hatta burada da vardır kesin. Gerek yok bakmaya ama.
Tamam, sonra bakarız. Devam et.
Evet, sonra bu çanta demiştik. Heh, bebek burada.
Evet.
Pet. Yok, bir dakika.
Tamam, söyleme.
Sumuk.
Sürpriz olsun. Ha, o suluk galiba için.
Evet, galiba sumuk bu.
Hı hı, ben buradan gördüm suluk.
Evet.
Sonra burada gözlüğü var. E pet bebek yok mu?
Hı hı. Bence bebek bu büyüğün içinde için.
Olabilir. Evet, şunu da alta koyalım.
Hı hı hı.
Sonra burada kataloğumuz var. Önce iyice bakacağım. Size de göstereyim.
Tamam.
Şöyle.
Hı.
Güzel.
Azaltmışlar bak.
Yok zaten azdı. Hep azdı.
Yo geç. Ha.
Ben şu renkli istiyorum. Neden bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Ama bebek çıkmayacak kesin.
Tamam, kataloğu bir bana ver. Sen yavaş yavaş bebek hariç diğerlerini açmaya başla.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şunu koyalım. Şimdi önce gözlükten başlıyoruz. Aa, açtım. <laughs> Normalde hiç aç. Güzel bir şey geldi galiba.
Wow. Gözlüğe bak.
Gözlükten anlaşılmaz ama tipinden anlaşılır biraz.
Yok, anlaşılmıyor.
Bir dakika. Ya erkek çıkarsa? Aa evet. Erkeklerin hepsi oturuyor ve oturanlarda da olabiliyor. Dur hemen merak ettim. Bu neydi?
Ben, ben şey yapamadım.
Çanta.
Öbürünü aç.
Çanta bu çanta.
Biberonu aç. Bebek nerede?
Bebek şunun içinde olabilir, bilmiyorum. Ama bu çanta.
Hmm.
Açalım. Korktum ya ya bebeği koymadılarsa. Şöyle bir şey koydular.
<laughs> Ben hala çözemedim olayı.
Açıyorum.
Yavaş yavaş aç. Heyecan olsun. Danananan.
Bebek mi bu? Evet.
Bebek.
Aa, oğlan çıktı.
Oo. Lil Swag Ball çıktı.
Emzik neden çıksın ki bebekten yeter.
Emzik de mi var?
Yok, e- emzik var da şey biberon yok. Bakın.
Tamam, çok ekran açmana gerek yok. Ekran şey yapıyor.
Şöyle. Evet.
Tamam, öbürlerinin yanına koy, gözüküyorlar şu anda. Net gözüküyor.
Evet. İlk erkek çocuğumuzu açtık. Ama yine başarıya ulaşamadık çünkü bütün bendeki bebeklerin hepsi ay oturuyor. Ben ayakta istiyorum bir tane.
<laughs> E şansa.
Evet. O yüzden renkli istiyorum dedim. Evet.
Tamam, biz bir sonrakinde deneriz şansımızı. Bakalım ne oluyor.
Evet. Suyu boşuna harcamış olduk.
Evet. İyi bakalım. Arkadaşlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Abone olun, like atın. Az da takip edin diyordum.
Hı.
Yorum yapın. Daha yap muhtemelen kapanır çünkü yüzüm var.
Ne var?
Yüzüm. E, çocuklara özel şey kapıyor YouTube.
Hı.
Yorumları kötü yapmasınlar diye.
Tamam, yorum yapmaya yapamayazlar ama ne yaparlar? Like yaparlar, abone olurlar.
Like atarlar, abone olun.
Bir sonraki videomuz için bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.